Siz oraya kullanıcı adı ve username ile bağlanıyorsunuz ve belli e, çalıştırabildiğiniz commandler var orada. Mesela listdir. Ondan sonra isfile. Belli şeyleriniz var, tamam mı? Commandleriniz var. Command demeyeyim de şey, komutlarınız var. Bu komutları çalıştırabiliyorsunuz karşı tarafta. Ee, siz aslında normalde browser kullandığınızda browser gidip bunlara bakıyor. Orada dosyalar varsa o dosyaları download edebiliyorsunuz. Bunun şöyle bir açıklığı var. Ee, username ve password kullanıyorsunuz ya karşı tarafa bağlanırken. Bu username ve password encrypt edilmiyor. Yani bağlandığınızda direkt ağ üzerinde açık kalıyor. Bu dönem yapamadık ama önümüzdeki dönem muhtemelen bu derste onu da yapacağız. Bazı paketleri capture ettiğimiz bazı paketlerin içeriğine bakacağız.
Hı hı.
Çok sıkıştığı için dönem ona bakalım ne?
Seneye
Seneye umarım görüşmeyiz de.
Bu sefer İnşallah hocam.
Error yani
Tamam, şimdi bir tane username tanımlıyorum, tamam mı? F T P user diyorum.
error veriyor, bunlara giriyor.
Şu an ping mi atıyoruz?
Ping atmıyoruz.
Join yapamıyor.
Ben
Aa, ping'i de göstereyim hadi. Ping atladım ben. Şu an bir tane F T P server var, tamam mı?
dedim.
Sisteme bir tane şey ekledim. Az önce çalıştırdık onu. Alive olduğuna baktık. Hatta ping atalım.
O niye kırmızı hocam öteki şimdi?
Hangisi?
Server.
Çünkü I P'si yok buranın.
Ha.
Yani bunu config etmedik. Bunun da I P'si yok, bunun da yok.
Tamam.
Buradan coming.
Doğru diyorsun. I P ekleyelim bir tane.
No none.
Neyse şansım gördün mü? Yalan zaten.
Aa, şu diğerlerine bakayım da onların üzerine geleyim.
Bana da bulaşır.
yüz doksan iki bir iki iki iki. Burası bir olan A. Pardon. Default gateway'de şöyle bakayım. Buraya ne dedik?
Bir bir de.
Burası iki birdi. bir iki idi. Burası da ne olsun? üç iki olsun.
Yukarı üç bir yapıyor.
Aynı ağda olacak. Tamam. Şu an I P'sini ekledik. Yalnız bu I P'yi buraya da eklemem gerekiyor.
Tamam
Interface'ine bakmam lazım.
altı sıfır.
P A.
Tamam. üç, iki miydi?
Üç, iki iki.
Tamam. Ee,
C T R L çalışmıyor mu?
çalışmıyor. Evet.
Neymiş proje?
Şuradan yapalım.
Olmadı. Bozuk bu hocam ya.
Üçüncü proje Cisco.
<laughs> Bir saniye tekrar bağ kuralım.
Ben alabiliyorum.
Evet, evet.
<clears throat>
Set etmedi onu. Etti mi? Etti. yüz altmış iki, yüz doksan, yüz altmış sekiz, üç, iki.
Discovery mı kullanmıyor acaba şu an? Otomatik seçim.
Evet, server'dan dolayı acaba şey mi?
Onu sildim.
Kabloyu silelim.
Otomatik.
Tamam. Kablodan dolayı yaptım. Bu ne kablosuydu?
Çapraz kablo.
Twisted
Ha, cross şeyden router'la server arasında onu kullanmadık. Tamam, bu çalıştı. Şimdi F T P server olarak bunu dizayn edeceğiz ya. Direkt geliyorum şeye. Zaten dediğim gibi H T T P, bu arada F T P, ha, F T P server'dan bahsettik. Direkt file transfer ediyoruz. H T T P server'sa bizim bildiğimiz bu normal web sayfaların çalıştığı server.
Zaten İngilizce değil.
D N S server'da bizim sorgu yaptığımız, işte atıyorum google nokta com'un I P'si ne, onu sorguladığımız server. E-mail'de e-mail'leri store eden ve gönderen server. Tamam, bunların dördünü de şey istiyorum sizden. Bir tanesi H T T P, bir tanesi D N S, bir tanesi F T P, bir tanesi D H C P server olacak. Şimdi bu F T P server olduğu için bunu bakıyorum. Off, kapalı zaten. D N S zaten kapalı. Tamam mı? F T P için kullanıcı bir tane üretiyorum. Tamam mı? Diyelim ki F T P user bir. Bir tane de password ekliyorum. Passwd bir.
Haklarını veriyorum. Bunlar karşı tarafta kullanabildiği şey optionlar. Tamam. Şu an iki tane şey kullanıcım var benim ekledim, tamam mı? F T P user bir, password bir. Şu an sistemde bir tane şey var. Ee, F T P server'ım var. Şimdi bir tane de H T T P server ekleyelim buraya. Ama kapı eklemem gerekiyor. Peki kapım eksik.
Hmm.
Önce kapat hocam. Ne işe yarayacak?
Tamam, buna bir kapı ekledim ben. Evet.
Kapatıp açalım.
Kapattınız ama açmadınız mı?
Açtım. Şu an kapalı. Şu an açık. Eyvah. Yani ben de şimdi şahit oldum. Server'ı kapatıp açınca bütün konfigürasyonlar gitti. Bütün I P atama atamalarım yani.
Her şeyi yapacak.
Hayırlı uğurlu olsun.
O zaman tasarım yaparken her şeyi en baştan yapacak.
Hayırlı olsun, aynen öyle. Ne?
Yani.
Tasarım yaparken.
Aynen yani.
Yani bir şey ekleyemiyor sonra.
Ne yapayım?
Ne?
İzleme.
Sisteme sonradan bir şey ekleyemiyor.
Şeylerinki duruyordur yani. Bunlarınki duruyor. Tamam, statik oldu.
E, gerçekte de öyle mi oluyor hocam?
Ne?
Gerçekte de öyle mi oluyor?
Bilmiyorum.
Çok korkunçmuş o zaman.
Şimdi bir tane şey ekleyelim. Generic switch ekleyelim. Tamam mı buraya?
Bir server daha eklemeyelim.
Ne?
Bir server daha eklemeyelim de.
Ya ekleyeceğimiz serverda H T T P çalışacaktı. Yani şunu şunu yapacaktık orada, tamam mı? H T T P çalışınca H T T P'leri on yapıyoruz. T H P kapatıyorum, tamam mı? Off. F T P'yi de off yapıyorum. Ee, e-mail sunucusu olduğunda T H şey D N S sunucusu olduğunda D N S'i açıyorum, tamam mı? Ve D N S'e her defasında adres ekliyorum, tamam mı? Diyelim ki google nokta com adresine işte yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir böyle teker teker adresleri ekliyorum. Ben bunu sisteme bağladığımda e, bana geliyor soruyor, diyor ki peki benim adresim nerede? Benim adresim de şuradan. Diyelim ki ben Benim adresim şuradan pardon. I P'den ekliyorum. Buraya diyelim ki Google'un Google'unki yapıyorum. sekiz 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 sekizim ben. Tamam mı? Google'un kendi default gateway ile çıkıyor diyelim. Sonra geliyor. Biz herhangi bir adrese bağlanmak istediğimizde bize soruyor. Bize niye soruyor? O da şuradan tanımlıyorum onu. D N S server'ı sekiz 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 yapıyorum. Tamam. Şöyle yapalım. Bir tane video var. Videoya bakalım. Orada şey on dakikalık bir şey. Bunları anlattı. Sadece P H P yoktu. Onu yapmak istiyordum. Onu da ben şey çeker koyarım şey nete. Modu'da. Bir tane şey seçiyor. Router seçiyor. Yenilik bir router. Burada bir, bir, bir tane D N S server var.
Google'ın e, I P adresini bilmemiz gerekiyor ama, değil mi?
Ne? D N S server var. D N S server'ın içerisinde bir tane liste var. Liste şöyle. I P adresi şey normal yazı adresi I P'si, yazı adresi I P'si böyle bir listesi var. Bunda bir tane adresi var. Diyelim sekiz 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 sekiz.
Tamam.
Ben uzakta A'da bir tane kullanıcıyım. Şurada bir user'ım. Bana diyorsun ki senin e, D N S server'ın bu I P'lerin ne olduğunu arayacağın server sekiz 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 sekizdir diyorsun. Tamam, D N S server tanımlıyorsun böyle. Sonra benim browser'ımı açıyorum. Ben diyelim bir yere bağlanacağım. Yahoo nokta com. Alıyorum bunu, gidiyorum sekiz sekiz sekize, diyorum ki yahoo nokta com'un I P adresine bir I P adresi söylüyor. Diyor ki benim listemdeki bu. Bana geri gönderiyor. Sonra ben o I P'yi yazarak yahoo nokta com'a bağlanıyorum.
Tamam hocam, orayı anladım ben.
Yahoo nokta com'un I P adresini
Evet.
Şey diyorum hani mesela diyelim ki yahoo nokta com'a gitti ama karşısına nasıl bir sayfa çıkıyor orada user'a?
Ha, use şey standart bir tane sayfa var ya, şu çıkıyor.
Yani
biz şimdi
Şu çıkıyor.
çalıştı nereden, nereden anlayacağız? Ha, bu çıkıyor.
Bu çıkıyor.
Tamam.
Burada H T M L sayfası var. Index nokta H T M L çıkıyor.
Ha tamam.
Siz bunu işte buraya bir şey yazarsınız neyse, yani değiştiğini şuraya bir kelimeyi değiştirseniz yeter yani.
Aslında değiştirebiliriz onu. Tamam.
Tamam işte bu G Y T'nin sayfasıdır. Welcome to K D T bir şey.
Tamam.
Aa,
Yahoo nokta com'un normal kendi adresi, şey, I P adresini versek ona gider mi?
Evet. Gider hocam.
kızım ben çok seviyorum ya.
Gitmez.
Gitmez değil mi?
Bu tamamen senin tasarladığın bir ağ yani.
Neyi?
Sen ona buraya git, buraya git falan falan diyorsun yani.
Benim
Ben hiç hatırlamıyorum.
Oradan çıkmıyor.
İçeriği internete falan çıkartmıyorsun onu yani.
İnternete bağlanıp gidemiyor yani.
O ödevi de yapmamıştım.
Tamam.
Gidemiyor mesela.
Direkt sen burada tasarlıyorsun. İnternet dediğin şey de senin.
Ohio'ya geçtim.
Evet.
WAN'ı da şeyde sen tasarlıyorsun burada. Şimdi.
D D.
Tamam. Şurada diyorum ki beşten başlasın I P adresleri. Tamam. D N S server'ı boş bırakıyorum. Sonra ben bunu ekliyorum şeye.
İyi bir de iyi.
Ve açıyorum on diyorum.
İyi geçmiş.
Matematik
Hocam bir de bunun import etmesi var mı?
Ne?
Bunun importu falan var mı bunun? Bunda da
Import fish yok. Importlar bunlar. Şu an
şey export ya hani e, ve size yollarken export edip mi yollayacağız yoksa
ha paket kaydedince şey yap kaydediyor onu. P K T diye kaydediyor onu.
yani direkt o kaydettiğimiz şeyi yollayacağız.
Evet, bir bu şey paket yani bir proje olarak kaydediyor.
Biraz geriye aldı.
Sen bu projeye göndereceksin.
Anlamıyorum.
Dur bakayım şu ne yaptı.